Şampiyonluk yolunda kurulan takıma inancını <clears throat> dile getiriyor Ahmet Nur Çebi. E, açıklamalarını nasıl buldunuz başkanım?
Yani kim istediysek aldık. Ee, çok iddialı bir açıklama. Yani şu ekonomik şartlarda e, büyük başarı. Weghorst da öyleydi. Charlotte'ın da önünde demişti. Yani Charlotte'la görüştüler, olmadı. Sonra daha iyisini bulduk dediler. Weghorst'la bir ara olumsuza döndü, sabrettiler. E, hiç vazgeçmediler. Oyuncuyu ikna ettiler. Yani dağı devirdiler o transferde. Ee, Cenk Tosun zaten camianın evladı. Mule, Muleka'yı biliyoruz. Beşiktaş'ta nasıl olacak onu da göreceğiz. Ee, büyük takım performansı ne kadar ne kadar tatmin edici olacak. Ama Beşiktaş'ın ön tarafı iyi. Savunmada sıkıntı var. Gidenlerin yeri e, aynı kalitede oyuncularla dolacak mı? Orası önemli. Eksik yine var. İşte e, özellikle Josef de Souza bu takım için bir kara kutuydu. Bir e, süpürücüydü. Bir dinamoydu. Onun dönüşü en az bir buçuk iki ayı al, bulacak gibi hı hı. duruyor. Ee, tabii ki orta sahada da Gedson Fernandes'in olması o önemli bir oyuncu. E, Ghezzal önemli bir oyuncu. Bugün gelen bilgi bir istihbarat e, hocanın Pelkas'ı istediği şeklinde. E, başkanlar nezdinde bir görüşme olduğu, e, Başkan Ali Koç'un oyuncuyla bir görüşüm bakalım. Çünkü e, başkan e, birkaç oyuncumuza teklif var demişti. Onlardan biri de Pelkas olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü eski kulübü P A Ok'la görüşüyormuş. İtalya'dan bir takımdan da teklif almış.
Hull City ile adı anılıyor.
Ha, olabilir. Hull City zaten herkesi <laughs> istediği için yani ben artık normal. Çünkü Muzaffer Derviş, Halil Dervişoğlu'nun babasıyla bir telefon görüşmesi yapmıştım. Uzun uzun konuştuk sağ olsun. Çok kalite e, bir babası var Halil Dervişoğlu'nun. O da e, Brentford'la e, Acun Ilıcalı'nın, Hull City'nin e, görüştüğünü ve transferin olabileceğini söylemişti. E, yani iyi oyuncular topluyorlar. E, bu sene daha iyi olacak belli ki. E, olabilir ama Pelkas önemli bir oyuncuydu. Fenerbahçe'de ben Pelkas'ın küstürüldüğüne ya da e, az çalışıp bu durumlara gelmesinin, geldiğinde neydi şu anda atıl bir oyuncu olmasını kabullenemiyorum. E, ilk geldiği dönem böyle bazen e, vuruşları, attığı goller, e, golü koklamasıyla Alex'le bile kıyaslanmıştı. E, ama nereden nereye geldi? Hala değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ki yetenek kaybolmaz. Yani kayıp olur diye düşünüyorum. Yani Beşiktaş'a gelir mi bilemem ama P A O K istiyormuş. Eski kulübüne dönme durumu varmış. Fenerbahçe bırakır mı? yirmi bir yabancısı olduğuna göre elbette ki e, hoca kullanmıyorsa bırakacak. Yapacak bir şey yok yani. E, çünkü her on dördün üzerindeki her oyuncu için federasyona beş yüz bin lira, beş yüz bin lira ekstra fona para ödemek zorundasın.
Hı hı.
E bir de kullanamayacaksın, kadroyu alamayacaksın, e, lisans çıkaramayacaksın. Bütün bunlara baktığında Pelkas'ın bu durumlarını e, düşündürücü bu duruma gelmesi. E, tabii ki oyuncudan da kaynaklanıyordur. Az önce Salih Uçan'ı konuştuk. Yetenek farklı ama çalışmayınca olmuyor bir yerden sonra. E, ben e, başkan evet iddialı konuşuyor. Bu sene biz şampiyon oluruz diyor. Ama çok güçlü rakipler var karşısında ve e, Beşiktaş'ın kadroyu e, dizayn etse bile, o eksik mevkileri dizayn etse bile hocanın eğer üçlü savunmada e, ısrar etmesi e, Beşiktaş'ın şampiyonluk yolunda en büyük rakibinin Valerien Ismael olacağını düşünürüm. Çünkü e, geçen yıl şampiyon olan ha, ısrarı bırakırsa e, saygı duyarım ve o zaman e, artı duruma geçer takım.
Ama o ısrarını bırakıyor gibi hoca.
Çünkü son şampiyon,
Nereden çıkardın?
Son hazırlık maçında dörtlü oynadı ve dörtlü oynayacağını zaten biliyorduk.
evet, muhabirlerden de öyle bilgiler geldi.
Öyle söyleyeyim. Gelmişti bilgiler. Yani her zaman dörtlü oynamayacak ama dörtlü de en az üçlü savunma gibi hocanın planında yer alan bir durum.
Evet, bilgi de geldi. Enteresan. Çark etmesi de enteresan. Yani kabul edilmiş bir yanlış, yanlışlık kazanılmış bir zaferdir. Hani yanlışlık derken üçlü savunmayı oynatacağın üç tane taş gibi savunma oyuncunun olma, olması lazım. Kenardaki oyuncular özellikle altmış metrelik bir alanda çok etkili bir şekilde koşup baskı yiyince beşli savunma gibi olman lazım. Yani bayağı zor. Çünkü bunu Jorge Jesus da söyledi. Benfica'daki son döneminde başarısız olmasının nedeni üçlü savunma oynatması. Orada hatta diyorlar niye oynattın? Kadro ona uygundu. O yüzden oynattım. O yüzden başarısız oldum diyor. Ee, zor. Ee, günümüz şartlarında Beşiktaş'ın kadrosu şampiyonluğu oynar mı? Ön tarafı tabii ki oynar. Gedson Fernandes de e, mutlaka katkı verecek o öndeki üçlüye. Ghezzal çok önemli oyuncu. Çok asist yapar Weghorst'la. E, Muleka'da e, mutlaka e, Kasımpaşa'da kaldığı yerden e, üzerine mutlaka koyacaktır. Ama e, gel gör ki Rıdvan'ın boşluğunun dolması, Emirhan bir joker gibi bir savaşçı, Beşiktaş kartal pençesi, o, o ruha uygun bir oyuncuydu. E, mutlaka transferler, ekstra transferler yapacaklar şu an. Çünkü bonservis girdisi olacak e, kadroya, yani kasaya.
Beşiktaş'ın orta sahasını saysana Zeki.
Ya Beşiktaş'ın orta, orta sahasında şu anda Atiba oynar mı?
Atiba. Bak şimdi Atiba.
Josef de Souza dönecek.
Atiba, Josef,
Atiba oynar mı bilmiyorum. Gedson Fernandes.
Salih.
Salih Uçan oynayacak çünkü Salih Uçan'ı bu sene iyi.
Bak hayır Salih yok yok say orta sahayı say bana. Salih.
Salih Uçan oynar.
Can Boz'dan gitti mi? Var mı?
Gitti, gitti.
Can Bozdan Schalke'de
Gitti.
Can Boz'dan gitti. Başka sağ özellikle oyuncu?
Yani yani şu anda
ayrılmadıysa. Kartal Kayra Yılmaz var.
Kartal var. Tamam.
o zor. Salih Uçan oynar. Gedson Fernandes.
Gedson var.
Utr- Bu arada Can Bozdan da Utrecht'e transfer.
Doğru.
Utrecht'e kiralık mı?
Kiralık olarak evet.
Kiralık gitti, evet.
Get, Gedson var. Başka?
Gedson'la şu anda Salih Uçan'ı çok beğeniyor. Ee, iyi bir hazırlık geçirmiş. Orada Avusturya kampından dönen.
Abi Salih Uçan'ı beğenmek zorunda.
Hayır, geçen yıl çok verimsizdi.
Josef, Josef, Josef sakat.
Bu sene iyi. Josef dönecek ama bir ay sonra dönecek.
Yani Gedson'u oynatacaksın zaten.
Tabii ki.
Atiba İdareli kullanman lazım.
Alternatif oyuncusu olur.
İ- İdareli kullanman lazım.
Çok da şey kalmıyor.
Diğerleri genç oyuncular.
Sa- sa- Salih kalıyor başka.
Geç. Evet, yok yani.
Yapacağım bir şey kalmıyor yani.
Berkay Vardar, Kartal Kayra Yılmaz. Bu oyuncular da bu arada yetenekli, iyi, rotasyon içinde olması gereken oyuncular.
Yani şimdi o mevkiye oyuncu, oyuncu bir orta sahaya bir savunmaya transfer yapacaklar.
Hayır şimdi bak üç, üç hayır Zeki bak şimdi üç, üçlü dediğin zaman rakip de üçlü orta sahaya çıktığında senin iki merkezine karşı üçe iki kalıyor.
Sol bek almaları lazım.
Yapamıyorsun yani orada bir şey.
Ya tabii ki çok kilit
Yani aynı, aynı bak aynı sıkıntıyı Fenerbahçe'de yaşayacak.
kilit yer orta saha.
Yani bolluk var ama bak altı numara yani ara oynuyordu.
Fenerbahçe'nin elinde bolluk var. Orası iyi oyuncu.
Yuva, yuvarlağın içinde kalıyor. Gene tabii gene merkezin
Çok savunmaya gömülüyor. İsmail Yüksek.
iki oyuncu İsmail ile İrfan da başkası da kim kim oynarsa üçlü bir orta sahada o da gene üçe iki kalacak orada.
Crespo. E, Crespo oynatmayacak mı?
Kaçtan altı ile oynayacak? Ya ya Crespo ya üç, üçünden ikisi oynayacak ya da şey tamam hayır hayır.
Hayır, onlardan biri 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 e, formsuz olduğunda, mesela İsmail Yüksek cezalı olduğunda şimdi Crespo oynatmayacak mesela.
Ana ana kur, ana kurulumu söylüyorum ben sana.
Hı, tamam.
Yani stoperlere
Ya, eli bol, eli bol. Rahat alternatif var.
var da sa- sağdaki sa- sağdaki sayı Valerien İsmail'in formasyonunda da orta ikiye kalıyor.
Şey, Valerien İsmail'in hiç yok.
İki kişiye. Rakip üç tane orta sahayla oynadığı zaman bitiriyor seni. Bir kişi fazla oluyor birdenbire.
İşte değişen formasyonda dört üç üç gibi duracak Beşiktaş, öyle görünüyor.
O, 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 o noktada. O noktada yani Beşiktaş'ın e, o kadar çok pozisyon vermesinin te- temel nedeni orta saha direncinin ya da sayısının. Çünkü iki bek orta saha gibi, yani merkezi düşünün. İki beki orta saha yapıyorsun ama merkezde değil.
Evet.
Merkezde iki oyuncu kalıyorsun. üç dört üç oynuyor çünkü.
Evet.
Şey, e, yani bu seneyi Beşiktaş gözden çıkarsa, dese ki biz hocamıza emanet ettik. Bu takımın sistemi bu olacak bundan sonra. E, bu senede bu sistem için bir hazırlık dönemidir. Çünkü bir, bir buçuk sezon istiyor hocalar.
Evet.
E, Abdullah Hoca'nın yaptığı gibi. Yani o sistemi, o düzeni otur, oturtmak için. Ha, erken oturur, çok iyi gidersin. Onu bilemem. Ama o, oturmadığı zaman tabii pro, problemler yaşayacaksın.
Önce savunma, sonra sabırlı oyun.
Yaşayacaksın yani.
Mutlaka.
Ve Valerien İsmail'in benim geçen sene seyrettim. Bu sene de çok farklı değil. İki tane hücum planı var. Hücum planı. Bir, basıyoruz arkadaşlar. Topu kapıyoruz. Kaleye gidiyoruz. İki, basıyoruz. Topu kapamıyoruz. Faul yapıyoruz. Var mı başka? Bu oyun bak taraftara çok keyifli gelir. Yüksek nabızdır. Böyle koy, oradan oraya koşar oyuncular. Aksiyon vardır iş, işin içinde.
Ama problemi çözemeyince problemle karşılaşıyorsun.
Aynen. Sana maç kazandırır kazandırır. Ama dediğin gibi problem. Sana bir kapatırlar her tarafını. Kasımpaşa'nın yaptığı gibi, Giresun'un yaptığı gibi. Pas oynaman gerekir.
Yani topu taşıyacaksın ki oradan oraya adamlar açık versin, hataya yapsın diye. Onu oynamadığın zaman gidersin duvara çarpar gelirsin. Duvara çarpar gelirsin. Sonra da iki tane bırakırlar e, kalene, mağlup olursun yani. Ona, o nedenle e, ya bir sene daha üç dört üç oynayacaksa Beşiktaş diyecek, diyecek ki biz bu seneyi yatırım senesi ilan ettik. Taraftar, taraftarına. Ya da diy- diyeceksen ki ben iddialı oluyorum. O zaman grubun en iyi bildiği şeyi yapman lazım.
E, Masuaku transferinin açıklanmasını bekliyoruz.
Yani
Bu arada Zeki Uzundurukan sol kanada, sol beke daha doğrusu bir takviye yapılacak gibi görünüyor.
Evet.
Pozitif bakıyor musunuz transfere?
Vallahi çok e, yani bugün onunla ilgili bir bilgi gelmedi. Evet yazdık. E, devamı belki başka bir isim de ortaya çıkabilir. Ya çok e, açıkçası e, yakından takip ettiğim, bildiğim bir oyuncu değil ama e, şu anda ligler başla, başlamasına çok az bir süre kala çember daraldığı için e, hiçbir takım özellikle sol bek, sağ bek, e, stoper, kaleci, santrfor e, satmak istemezler iyi oyuncularını. Ha, şöyle satarlar. üç liralık oyuncuya beş lira verirsen, altı lira verirsen o şekilde bırakırlar. Baş döndürücü tekliflerin e, gelebileceği ya da sorunlu oyuncu varsa sorunlu oyuncuyu bırakıyorlar.
Hı hı.
E, geç kalındığını düşünüyorum. Yani bu transferler evet e, hesapta olmayan e, çıkışlar oluyor Beşiktaş'tan. Ama Eintracht Frankfurt zaten Rıdvan'ı isterken Ceyhun Kazancı, ha, Ceyhun Kazancı şunu söyledi sportif direktör.
Hazi- Haziran'dı tabii.
Kaldı diyemeyiz. Hep bir olasılık var gitmesiyle ilgili demişti. Ee, onun planlamasını işte Altay'dan Kazımcan Karataş'la yaptılar. Galatasaray kaptı. Çok fizikli, çok iyi bir e, sol bek olacak bana göre. Ki zaman zaman kullanırlar. E, yani Türkiye'den bir oyuncu olsaydı e, daha kolay olurdu. Ligi bilen bir oyuncu olsaydı daha kolay olurdu. O, o anlamda söylüyorum. E şimdi Emirhan İlkan gibi bir savaşçı oyuncunun boşluğu nasıl olacak? Orada da bir sıkıntım var. Ama e, hoca sol bek istiyor. Hele üçlü savunma oynayacaksan e, orada çok zorlanırsın.